Öncesinde çok planladığım bir şey yok. Sadece işte tuvali bezi nereden alacağıma karar veriyorum. Neyle besleniyorsam o an beni ilgilendiren, okuduğum ya da hissettiğim, yaşadığım neler varsa onlar çıkıyor. Yani bana ait olmayan hiçbir şey tuvallere yansımıyor. İzmir doğumluyum. Çocukluğumdan beri aslında resimle hep iç içe oldum. Annemin tarif defterlerine çizdiğim resimleri sonradan bulup fark ettiğimde hep o oyunun içinde olmak istediğimi fark ettim. Resim kurslarına gitmeye başladım. Babam eti senin, kemiği benim deyip Şeref Bigalı'ya verdi ve beni Resim Heykel Müzesi'ne yolladı. O süreçte ilk çizdiğim desen ilk sergiye katıldı. Ondan sonra ben resim bölümü sınavına girdim. Girdiğim zaman da eğitim fakültesini kazandım. E, halen de ailem e, işte garantili bir meslek olsun, eğitim fakültesi olsun, öğretmenlik olsun yönlendirmeleri vardı ama ben hep hayatımda resim olacağını hissediyordum. Amcamın bir taksisi vardı, mor, çok eski bir taksisi. Onunla bütün İstanbul'u bize gezdirmişler. Galata Kulesi, işte Galata Köprüsü. Çocukken o İstanbul'u solumuştum. Hayatta başka şeyler giriyor ve o anılar bir şekilde örtülüyor. Yıllar sonra bir Galata Kulesi sevdası başladı bende. Bir İstanbul sevdası, bir heyecan. Ben İstanbul'a gelmeden, yerleşmeden İstanbul'u çizmeye başladım. Bavullar çizmeye başladım. E, hatta e, galericim bana sorduğunda ya bu bavulları niye çiziyorsun dediğinde ya bilmiyorum falan demiştim. Bu yüzden aslında bazı resimlerimde, aslında birçoğunda e, ben bir şeyleri yaşamadan önce onun resmini çiziyorum. Sonra o benim gerçekliğim oluyor.
Resimlerimde aslında çok gerçekçi duran figürler, nesneler, çiçekler, gördüğünüz herhangi bir nesne gerçek dünyadan alınmış ama farklı bir dünya yaratmaya çalıştığım bir alan. Masalsı, rüyası, aslında kaçış alanı gibi. Herkes resimlerinde bir şey anlatmaya çalışıyor ama ben bir dünya yaratmaya çalışıyorum. Bundan yıllar önce resim yapmaya başladığımda bir beş yıl boyunca her gün atölyeye geliyordum, bir şey yapıyordum, beğeniyordum, ertesi gün onu bozuyordum. Gelip yapıp bozuyordum. Bu böyle dört beş yıl boyunca sürdü. Süreç içinde atölyemde çalışırken baktım ki ben perspektiften nefret ediyorum. Mekan kullanmayı, arkada işte daralan yollar ya da sert çizgilerle bir oda içi denedim, bunları da denedim. Ama bir oda içinde ya da mekan içinde figürleri çizmekten hoşlanmıyorum. Bu da bana perspektifi figür üzerinde kullanmayı e, sağladı. Figürlerin yüz ve üst kısımlarını daha çok ön plana çıkıyor, çıkarıyorum ve aşağıya doğru da, daralıyor. Bu da bana özgü bir dil oluşturdu. Kuş bakışı bir bakış. Kendi hayal dünyamı dışarıya yansıtmaya çalıştığım bir alan. Tabi bu birden böyle hemen var olmadı. Ee, önce kendini tanımayla başladı bu yolculuk. Önce ben kimim, ee, kendimi anlamaya ya da insanı anlamaya başladığım süreçte biraz daha mistik, daha biraz daha spiritüel, ruhsal konulara dönmeye başladı. Zaman kavramı e, biraz daha yok oldu. Benim için çok böyle düz bir lineer e, bir zaman kavramı yok. Zaten çok realistik mekan, çok sert perspektifler kullanmayı sevmiyordum. E, Şimdi daha da e, o farklı mekanlar, gökyüzünde uçuşan figürler ya da çok farklı doğa alanlarında, bitkilerin arasında e, olan figürler olmaya evrildi. Benden geçmeyen hiçbir şey tuvale aktarılmıyor.